Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Blast TV Paris Major RMR gruplarını inceliyoruz. Şimdi video başlamadan önce her zaman bu tarz analiz videolarında dediğim bir şey var. Arkadaşlar, banner'ımdan da görmüş olduğunuz üzere veya tanıyanlarınız bildiği üzere benim profession'ım, yani aslında ana alanım şey değil, CSGO değil ve birazdan ekrandan da görebileceğiniz üzere ben aslında bir LoL koçuyum. Burası benim hobi kanalım, fikirlerim kendime ait ve istediğim herkesi sallayabilme derecesinde bulunabiliyorum. Ama ben gene bunları kabul ediyorum, professional'larımı kabul ediyorum ve CS'deki en iyi zeka olmadığımın da farkındayım. Bunu önden söylemek istiyorum. Ne zaman çünkü bazı takımlara sallayacak olsanız bazılarınız gereksiz fanboyluk yapıyorlar. Ve aptal salak münakaşalara giriyoruz. Hiç gerek yok. Haydi videoya geçelim. Ve videoya geçerken de sizlere söylemek istediğim güzel bir sponsorumuz var. LEGOCAN kodunu kullanarak 5 dolarlık bonusuna sahip olabilirsiniz. Ve bu bonus eğer yetmediyse de, bu arada ilk takas bonusu bu. Yine LEGOCAN kodunu kullanarak SkinsMonkey'de bir %35'lik bonusa sahip olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere güvenli, kolay bir şekilde takas yapabileceğiniz tatlı bir site SkinsMonkey. Eğer takas yapmak sadece hoşunuza giden tek şey değilse ve beleş item kazanmak da istiyorsanız Freebies kısmından girip takas yapıp yapmamanıza bağlı olmaksızın çekilişlere katılabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Şimdi elimizde 4 tane Blast TV Paris Major 2023 grubumuz var. Birisi Amerika, diğeri Asya ve diğeri bildiğiniz üzere Europe ve CIS birleşik olarak yapılıyor. Şimdi öncelikle basitlerden bir tanesine girelim. Asya'ya hızlıca girip çıkalım. Şimdi Asya'da görmüş olduğunuz üzere burada belli başlı takımlarımız var. Burada IHC, Eruption, Greyhound Gaming, Vertex, Twisted Minds, Yijing, Tyloo ve Rare Atom var. Şimdi buradaki belli başlı takımları elememiz gerekiyor. Twisted Minds, abi Lobo oynuyor. Hani düşünmek <laughs> bile gerek yok bence. Bu bir tık daha influencer olsun, Twisted Minds markası artsın diye. Hatta kendileri LoL liginde, Arap liginin Second Division'da yer alıyorlar. Bu yüzden bu takımı kenara atıyoruz. Yijing var. Bu aslında benim dikkat ettiğim Asya Qualifier takımlarından bir tanesi. En büyük sebeplerinden bir tanesi. Mükemmel bir duo var burada. Facecrack ve Davkos duosu var. Ve kalan iki İsrailli oyuncuyu da aslında 3-5 olarak isimsel olarak hatırlıyorum. Ve kötü oyuncu olmadıklarını düşünüyorum. Bu bence buradaki No Org bildiğim kadarıyla ya da çok fazla para almayan takımlardan bir tanesi ve kendini göstermeye çalışacak bir takım. Yijing buradaki ünlem işaretlerinden bir tanesi olabilir. Burada Vertex var. Burada Malta gibi birkaç isim görüyoruz. Daha önce Major'larda yer almış. Fakat Avustralya CSGO'nun en büyük sıkıntısı Prag'lar veya scrimleri sadece kendi sunucularıyla atabilmeleri ve bu yüzden gelişim çok fazla olmuyor bootcamp'ler gelmedikçe. Bu büyük bir problem ve büyük bir eksiğe düşürüyor. Burada Greyhound Gaming var. Gene bekleyebileceğimiz kaliteli Siko, Ins, Liaz'ı görüyoruz burada daha önceki Major'lardan hatırladığımız. Yine buradaki favori takımlarından bir tanesi olabilir. Yijing ile Greyhound Gaming. Eruption var. Bu takım hakkında ne yazık ki hiçbir fikrim yok. Bu IHC bildiğiniz üzere Moğolistan takımıydı. Sürekli olarak gelen takımlarda Techno 4K, falan hatırlarsınız. IHC'nin bu yeni bir versiyonu. Bu takımı dikkatli izleyeceğim. Ne olur ne bitmez bilmiyorum. IHC'den basitçe bahsetmiş olalım. Her Major'a gidip 0-3 veya 1-3'ünü çeker, siktir olup gider <laughs> ve öyle bir devam vardır. Rare Atom sürekli olarak para basıp hiçbir zaman başarı sağlayamayan takımlardan bir tanesi. Gene başarı sağlayabileceğini düşünmüyorum ve burada gene Tyloo var. Tyloo'nun zaten koçu Sırp, Letni, Forze'den de hatırlayabileceğiniz bir adam. Benim bu gruptaki favori dörtlüm yüksek ihtimalle Tyloo, IHC, Greyhound ve Yijing olur. Ve sadece bunlardan görmüş olduğunuz üzere iki tanesi çıkıyor. En realistin Tyloo'nun çıkacağını düşünmemiz gerekiyor. Buradan sürpriz gelmezse Greyhound veya IHC çıkar. Sürpriz gelirse de ben bir Yijing'e taktım kafayı gibi duruyor. Bir bakabiliriz. Şimdi burada hemen çok oyalanmadan Europe RMR Grup E'ye girelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere totalde 8 adet statümüz var. Statümüz var. <laughs> 4 tanesi Challenger, 2 tanesi 4 tanesi Legends, 2 tanesi Challenger ve 2 tanesi Contenders olmak üzere. Contenders ve Challengers'ta bu kadar fazla Avrupa ve CIS takımı yok. En büyük sebeplerinden bir tanesi ise Avrupa'nın CSGO'daki en üst region olmasından kaynaklanıyor. Şimdi burada belli başlı takımlarımız var. Durmayacağım üstüne SAW, B8, Viperio ve Into the Breach üstüne çok durmayacağım. Çünkü bunların zaten geçebilme ihtimalleri yok. Bu yüzden direkt üstüne geçiyoruz. Burada birkaç tane yeni takım görüyoruz ve kennyS'in bir Major Qualifier'ında olduğunu göreceğiz. Team Gamer Legion kesinlikle unutulmaması gereken tehlikeli bir takım. Bundan söylemek istiyorum. OG, Dexter bu takımı tek başına taşımaya çalışıyor her seferinde. Gene unutmamamız gereken bir takım. Team Falcons parayı basan Arabistan'ın en büyük ve en zengin takımı kendileri arkadaşlar. Al Nassr'ı gibi düşünebilirsiniz. Burada kennyS, Bodyy, Mitsuo, NBK ve Python'u görüyoruz ve bunların hepsi zaten uzun zamandır oyuncular. Python dışında kalan isimleri özellikle tanımanızı bekliyorum. Ve burada bir başka bet sitesi olan <laughs> One Win var. Gene burada Boom Beach, Forrester, Nickelback'i görüyoruz. Gene bu oyuncular daha önceden Forza gibi takımlarda oldu ki Boom Beach'in Navi'de neler yaptığını görebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken takımlar şu dördünü tamamen geçersek One Win ve Team Falcons. Falcons'un geçebileceğini çok düşünmüyorum. Buradaki herkes bir tık daha emekli oldum ama paramı yemeye devam edeyim vibe'ında ama One Win kendini kanıtlamak isteyen bir takım olacağını düşünüyorum ve bir bet sitesine sahip oldukları için para problemi çok yaşadığını düşünmüyorum bu takımın. OG Gamer Legion gene dikkat etmemiz gereken takımlardan. Apex buradaki gene nasıl diyeyim, no name ama iyi oyunculardan oluşmuş bir takım. Ama merak ediyorsanız Apex'in buradaki tecrübesinin yeteceğini düşünmüyorum. Buradaki bileceğiniz en büyük oyuncu da zaten JKM olabilir. FaZe Tartışması zaten geçecektir. Sprout daha yeni şöyle bir bilgi geldi. Sprout LoL takımlarını dağıttı arkadaşlar. Çünkü LoL takımları çok büyük para <laughs> çekiyordu. O yüzden Sprout eğer burada da başarısız olursa banger bir roster olmasını bekliyorum ve Sprout burayı kaçırabilir. İhtimalleri var. Tabii ki de Zyphon gibi oyunculara sahip. AZR, Zyphon bunlar zaten daha önceki majorlardan hatırladığımız oyuncular. Fakat gene de bir soru işareti koymamız gerekiyor. Bad News Eagles bence kesinlikle devam eder. Çok iyi oynuyorlar. Devam da ediyorlar. Güzel bir tempoları da var. Formları da kötü değil. Bad News Eagles'ı gene bekliyorum. Burada Virtus Pro tartışmasız. Mouse tartışmasız. Fnatic sevmiyoruz biliyorsunuz ama tartışmasız ve Navi gene buradan tartışmasız çıkıyor. 8 adet slotumuzdan olduğunu bahsetmiştik. Yani benim gözüm 1, 2, 3, 4 ve 5'in tamamen ve 6'nın dolu olduğunu söyleyebilirim. VP, Mouse, Fnatic, Navi, Bad News Eagles ve FaZe Clan problemsiz çıkabilir. Belki Bad News Eagles çok kötü bir kura çekerse ayaklar kayabilir ama dikkat etmek lazım. Benim buradaki diğer ikili önerim ise yüksek ihtimalle Sprout'a soru işaretimizi koyuyoruz. Burada Apex'e bir soru işareti koyuyoruz. Girebilir ama girmezse de şaşırmayacağım takımlar. Gamer Legion aynı şekilde ben One Win'in içeride olacağını düşünüyorum. Ve OG'nin içeride olacağını düşünüyorum. Yani Sprout, Gamer Legion, Falcons ve Apex'in dışarıda kalacağını düşünüyorum. One Win arkadaşlar, Ruslar bir şekilde başarıyorlar. CIS CS'si ciddi anlamda bence ayrı bir seviyede. Europe CS'sine göre, Avrupa CS'sine göre. Gene yapacaklarını düşünüyorum. Buradaki Apex başarısız olabilir. İsimlerin çoğunluğu rookie olduğu için ve kalan isimlerinde birazcık soru işaretli olduğunu düşünmüştük. Ben bu arada Falcons'un girmesini isterim. Logodan falan filan değil. Direkt olarak Kenny S olduğu için bir Kenny S izleyelim Major'da. Bir eğlenelim, bir güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi hemen buradan Amerika geçiyoruz ve en son Eternal Fire'ın grubuna geleceğiz. Burada American'ımız var ve görmüş olduğunuz üzere burada totalde 6 adet, özür dilerim, 5 adet slotumuz var. 3 Contender, 1 Challenger ve 1 Legends olmak üzere. Şimdi burada gene bırakacağımız belli başlı takımlar var. Los Plus One bırakıyoruz. Nouns Esports bırakıyoruz. Fusco 1500 gene bırakıyoruz. Burada Zero Zero Nation, Coldzera'nın takımı var görmüş olduğunuz üzere. Taş gibi de stickerları var. Çıkması işinize gelebilir. Paqueta Gaming gene daha nasıl denilir, mütevazi kadrolardan birisine sahip. Detonate hiç bilmediğim oyunculara sahip, hiçbir fikrim yok ama çıkabileceğini düşünmüyorum. Çünkü buranın da North America'ndan daha çok bence South America daha yani Güney Amerika'nın kısmı daha rekabetçi ve zaten North America'da rekabetçi olan 1-2 takım var. Onların dışına çıkabilmesini beklemiyorum. Yur Gene çıkamayacak. Flamengo LoL'den gelen bir takımdı. Zaten futbol takımları da var ama gene de kadroları çok iyi değil. MIBR, Hen1 var. Bilebileceğiniz Bit var gene. Burada koçları olan ama gene çok çok mükemmel bir kadro değil. Sınıfta kalabilir. Fluxo, Pain Gaming buradaki gene full Brezilyalı core'lardan bir tanesi. Kötü değil ama çok da bir şey beklemiyorum kendilerinden. Imperial gene para basan takımlardan bir tanesi ve görmemiz gereken takımlardan bir tanesi. Furia hakkında konuşmaya gerek yok. Liquid hakkında konuşmaya gerek yok. Burada gene Complexity Gaming'in kadrosu çok sağlam. Benim şahsen beklediğim 5 takımı söylemem gerekirse Furia, Liquid, Complexity ve Imperial. Birkaç sürpriz gelirse Zero Zero Nation bunların 5.si olabilir. Zero Zero Nation olmazsa da gene beklediğimiz belki bir MIBR, belki bir Pain Gaming, belki bir şekilde Flamengo. Hani görmek isterim, hayır demem ama zor. Ama Complexity, Team Liquid, Furia ve Imperial'ın garantilendiğini söyleyebilirim. Bestia var, full Arjantin kadrosu ama hiç izlemem şansım olmadı ne yazık ki. O yüzden net bir fikir de belirtemiyorum kendileri adına. Şimdi buradan son grubumuza geçelim. European RMR B. Burada da görmüş olduğunuz üzere gene 8 takımımız olacak. Burada nasıl bu kadar fazla challenger var ya? Tek contender mı var? Ben yanlış bir şey söylemiş olabilirim daha demin. Bir emin olayım. Evet, burada bir tane bug var bu arada. Yüksek ihtimalle. Buradaki 7.'nin de contender olması gerekiyor. Emin değilim. Rulebook'a falan bakmam lazım ama bunu gene 2 contender şeklinde söyleyelim. 2 contender, 3 challengers. Yo. Evet, burada bir problem var. Neden bu var anlamadım ama bunun yüksek ihtimalle 2 contender, 2 challengers, 4 legends olması gerekiyor. Böyle değilse bir problem var. Neden böyle değil? Bir soru işaretim de var. Emin değilim arkadaşlar. Tuhaf bir şeyler dönüyor burada. Bu tuhafıma gitti. Bunun emin olup olmadığımda emin değilim. İkisinden bir tanesi olabilir. Gruplar arasında farklılık daha önce hiç görmediğim bir şey çünkü. Bu cidden aslında gözümden kaçmış bir şey. Bunu bilenleriniz varsa yazabilir yoruma bu arada. Öğrenmeyi bunu çok fazlası isterim. Şimdi burada gene 8 takım girecek basitçesi Major'a. Şimdi aşağıdan başlayalım. 500 zaten bir bet sitesi. Kadro çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Forze benim adamlarım Zort T, Kred, Jerry bunlar kaliteli oyunculardan CIS'in. Ve gene benim underdoglarımdan bir tanesi. Aurora Gaming çok bir şey yok. iNation bu arada Partizan yerine komik bir şekilde Partizan'ın gelmesini bekliyorum Sırbistan takımı gelecekse. iNation geldi. Ve iNation'ın şahsen Sırp CS'sinde çok iyi olmadığını duydum bizim Sırplı çocuklardan. Doğruluğunu bilemiyorum tabii ki de, sürekli olarak izlediğim takımlardan bir tanesi değil sonuçta. Ama Sırp CS'si tehlikeli oluyor. Dikkat etmek lazım. Monte buradaki gene boş takımlardan bir tanesi benim gözümde.
Son zamanların en tuhaf gösterilen takımlardan bir tanesi Astralis. Ne yapılıyor, ne ediliyor bazen ben bile kendi kendime düşünüyorum. Tabii ki de burada Eternal Fire'ımız var. Burada bir tane G2'muz var ki tartışmaya gerek yok bence G2 için. Nine var, full Polonyalı bir roster. Daha önceden full Türk rosterları vardı, hatırlarsınız bizim efsane kadrolardan. Nine'ın da çok çok yukarılarda olacağını düşünmüyorum ama gelirse bizi banger bir sticker beklediğinden de emin olabiliriz. NIP kesinlikle major kalitesinde bir takım değil. Hiç ama hiç olacağını zannetmiyorum. NIP'in burada olmasının tek sebebi IEM Rio Major 2022'deki yaptıkları sonuç ve buradaki tüm üstteki takımların. Fakat buradaki Vitality, Heroic, Cloud9, Spirit ve Big'in zaten bu konuda bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. ENCE öte yandan birazcık şöyle şöyle çalkalanıyor gibi hissettiriyor. Birazcık Big de böyle. Ama bu grup diğer gruptan bence daha kolay. Tabii ki de burada G2, Spirit tarzında takımlar var. Ama burası CIS bölgesinin daha yoğunluklu olduğu bir takım. Cloud9 ve Spirit Best of 1'lerde ara sıra zorlandıklarını gösteriyorlar. Her ne kadar çok kaliteli ikisinde CT side olsa dahi Best of 1'lerde özellikle ilk iki yapacağımız Swiss maçta Eternal Fire'ın bir şansı olabilir. Kötü bir kura çeksek dahilinde. Buradaki 8 kendi takım tahminimi sunacağım. Heroic, Cloud9, Spirit bence bu üçlü garanti olacak. G2 bu dörtlü garanti olacak diyebiliriz. Ve Eternal Fire'ın buradaki çıkma şansı çok çok yüksek. Çünkü Big gelse dahi ve Vitality gelse dahi 6'da kalıyor. ENCE dediğim gibi bir soru işareti benim için. Buradaki NIP gene çok büyük bir soru işareti. Buradaki Astralis'in performansı da çok soru işareti. Buranın benim gözümde sürpriz takımları, çıkması muhtemel, çıkmasını istediğim takımlar Eternal Fire ve Forze. Ve eğer bizim düşündüğümüz dünyada olursa şöyle olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde olacak. Ve böyle de devam etmiş olacağız. Ben Eternal Fire'ı görmek isterim. Ben Forze'yi de görmek isterim. Kesinlikle görmek istedim. İki underdog takımlardan bir tanesi. Hani NIP izleyeceğim, ENCE izleyeceğime ben şahsen bu diğer iki takımı görmek isterim. Veya hatta buradaki Monte'ler olsun, iNation'lar olsun. Ha bunları bile okuyayım. Çünkü ENCE olsun, NIP olsun ciddi anlamda bu rosterların çalışmadığı bence çok belli. Niye değişiklikler gelmiyor? Üzülüyorum hani çünkü burada bence olmaması gereken takımlar sadece IEM Major 2022 sıralamasıyla kaynaklı buradalar. Ve benim güçsüz bulduğum takımlar kesinlikle. Ama bakalım neler olacak, neler bitecek görelim. Bu Major zaten bilmiş olduğunuz üzere Mayıs'ın 8'ine başlıyor ve Mayıs'ın 21'inde de bitmiş oluyor. Yani daha bir aydan daha bile fazlamız var. O yüzden acele etmenize gerek yok. Güzel bir Major olacak. Arkanıza yaslanın ve izleyin. Ve bu arada bu Major'da gene Source 1'de oynanacak. Yani yeni CSGO'da oynanmayacak mantıklı olarak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar. Video eğer hoşunuza gittiyse kanala like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.